Evet, şu anda bekliyoruz. Çok kalabalık Antalya Havaalanı. Saat 9'da Berlin uçuşumuz var ve saat şu anda 7:26. Bekliyoruz. Valiz vereceğiz. <laughs> Evet, zor aşamalardan geçtik. Özellikle gümrükten geçtik. Şimdi duty free kısmına geldik. Saatimiz 8'i 8 geçiyor. Aslında kapım açıldı büyük ihtimal. Ama biraz bir de burada biraz dolanayım. Öyle geçerim şöyle.
Tamam, zaman var, yetiştiniz. Tamam. Bayağı yetiştin.
Evet, pasaport kontrolünden de geçtiğimize göre şimdi sırada valizi alacağız. Valizden sonra da arkadaşım Berke beni karşılamaya gelecek. Evet. Berke beni karşılayacak. Sonra Berlin'e doğru yola çıkacağız. Aa, çok heyecanlıyım. Gerçekten ikinci evim. Çok mutluyum şu anda. <laughs>
Hoş geldin.
Ne haber?
İyi, sen nasılsın olur?
<laughs> İyi ben de. Dedim ki bir de böyle geleyim Berlin'e.
Evet, bu sefer.
Hiç böyle gelmemiştim. <laughs> Arkadaşlar Berke <laughs> beni karşılamaya... Ay ama ayakkabım çıkıyordu. <laughs> Beni karşılamaya geldi. Böyle Berlin'deyiz. Ben yine Berlin'deyim. Neyse bakalım. Gidelim.
Yani
Selam. Biz şu anda neredeyiz? Biz Tempelhofer Feld'deyiz.
Tempelhofer Feld.
Tempelhofer Feld'deyiz. Şöyle göstereyim. Buraya bir böyle öğrenci buluşması olarak geldik. Burası önceden Berlin'de eski havaalanıydı değil mi?
Evet, iki önceki.
Yanlış bilmiyorsam. Yani eski havaalanıydı. Ama şu anda havaalanı uçaklara kapalı ve millet bahçesi.
Millet Bahçesi yapıldı. <laughs>
<laughs> Yani şöyle millet çayırda yuvarlanıp yani yuvarlanıyor yani. Gerçekten yuvarlanıyorlar. Bugün de burada TSG buluşması için buradayız. Görüşmek üzere. <laughs>
2 hours later.
Evet, selamlar tekrardan. Şimdi ben otele doğru geçiyorum. Ayrıldım TSG grubundan. Çünkü biraz dinlenmem gerekiyor. Otele yerleşmem gerekiyor ve ek olarak burası da KitKat. Burası KitKat'a gidiyor.
Evet, Kreuzberg'e gelmiş bulunuyoruz. Bu arada bugün benim ikinci gelişim. Ama ilkine çekemedim çünkü çok hızlı gelmiştik. Şimdi arkadaşlarımla buluşmak için tekrar geldim. Dedim ki neden çekmeyeyim? Evet, Kreuzberg'e giriş yaptık. Ya burası benim sevdiğim mekanlardan biri aslında. Çünkü çok fazla böyle takılmalık, buluşmalık yerler var. Genelde çoğu da zaten Türklerin. Kreuzberg merkez. <laughs> Burası böyle hem restoranlar var hem de barlar var. Barların böyle takılmalık insanların yoğunluklu olduğu bir bölge. Şöyle barlar, şpetiler var, restoranlar, dönerler. Tabii ki her yerde döner. <laughs> Şöyle bakalım o zaman.
Safari insan hayvanın yabanı, bana neyse kafamı yudumluyorum şarabı. İnsanlığın dramı yaşayamaması dramasız alakasız şeyleri düşünüp duruyorum, çok acı.
Bu arada ben de bugün açım ve döner yemek istiyorum. Ya da Burgermeister yiyebiliriz. Burgermeister de yine Berlin'de çok ünlü bir burgerci. Orası da çok iyi. Şimdi ben Berke'nin çalıştığı barı bulacağım. Ama kapatarak.
Şehrim Berlin, bir gece bardayım dardayım, yanımda iksir. Alaman fanlar geliyor diyorlar Etel can we take a picture? Soğuk oluyormuş gurbet, insan suratları gudubet.
Evet, Berke'nin barını buldum. <laughs> Şimdi içeri gidiyoruz.
Çok fena oldu ya.
Ve Berke. <laughs> Ve sarılıyoruz.
Türkiye'de girdim o ortama.
İyi, tamam. Kendini tanıtmak ister misin?
Yok yani.
Niye ya?
Gerek yok ya.
Bota na boca, bota na cara, bota onde quiser. Bota na boca, bota na cara, bota onde quiser. O novinho me olhou e quis comer minha pepequinha. Hoje eu vou dar pro novinho, fode, fode a Laricinha. O novinho me olhou e quis comer minha pepequinha. Hoje eu vou dar pro novinho, fode, fode a Laricinha. Bota na boca, bota na cara, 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 bota onde
Guten Morgen. Yep. Hazırlandım. Şöyle outfit check. <laughs> Ve şimdi önce Berlin gezisi, daha sonrasında Google'da öğle yemeği yapacağız. Daha sonrasında yine bir Berlin gezisi, yine bir arkadaş ziyareti yapacağız ve günün ilerleyen saatinde bakalım neler olacak. Yarın akşam da tam olarak şurada olacağız, Holdermarkt'ta. Orada da çok güzel böyle bir GDG Mix etkinliği olacak. Alexanderplatz ve böyle Berlin. Gerçekten eğer güneşli bir günse ben çok bayılıyorum Berlin'e. Ki dün çok sıcaktı gerçekten, bugün ilginç bir şekilde böyle bir rüzgar esiyor. Ya aslında çok da ilginç değil, klasik Berlin. Eğer bir gün güneşliyse diğer gün mutlaka rüzgarlı ya da yağmurlu geçer. Umarım bugün yağmurlu olmaz çünkü ben <laughs> yanıma şemsiye almadım. Neyse. Hauptbahnhof'ta bir günüm olmadı ki rahatça bir trene, S-Bahn'a, U-Bahn'a bineyim. Hep böyle bir koşturmaca, hep bir şey yakalama. Yani her şey böyle son anda yakala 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 sürekli koşturuyorum. Güzel günlerdi ama. Yani bugün de büyük ihtimal yine koşturacağım. Yine bir şeyleri yakalamaya çalışacağım. Ama keyifli bunlar. Ya burası aşırı büyük ve her seferinde kayboluyorum. İstediğim treni asla bulamıyorum. Ama sonunda, yani en sonunda yetişiyorum. O bile yeterli artık.
Evet, Berlin Hauptbahnhof'u arkamızda bıraktık. Şimdi Reichstag binasına doğru gideceğiz. Ve burası çok güzel bir yer. Şu an biraz kötü kokuyor. Bir de çok rüzgar var.
Your hands keep turning lighter shades of white. The color of the temperature that's dropping every night. Your pair of shoes are turning back to black. The color of the inner voice that's slowly coming back.
Evet, burası da Reichstag. Yani parlamento, belki pronunciation yanlış olabilir. Ama burası böyle ve bu arada burası bir yıldır böyle bir inşaat halinde. Ya geçen sene bu zamanlar da böyleydi. Şu anda da yine böyle ama şu anda yine biraz daha azalmış bu arada. Biraz daha yapmışlar. Bu Almanların yaptığı işler biraz çok yavaş oluyor maalesef ki. Geçen sene yazın bu Reichstag'ın biraz bu tarafında biz milli maçları izlemiştik. Çok güzel böyle bir yer kurulmuş, alan kurmuşlardı. Hatta oradan da böyle video böyle ekleyeyim buraya. <laughs> Çok güzel çünkü çok keyifliydi. Ya gerçekten gurbette olunca insan milletine daha çok sarılıyor mu diyeyim. Öyle diyeyim. <laughs> Çok zevkliydi.
Money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, one more and more people just want more and more freedom and love.
Şurası çok iyi pommes yapıyor. Yani gerçekten yani pommes, ya patates kızartması deyip geçmeyin. Hem patatesi hem de mayonezi harika bir şey ya. Türkiye'de böyle bir şey yok gerçekten. Ya burası benim fav place'im. Gerçekten fav place'im. <laughs>
Rex résiste au feu. Je suis bien perplexe, je ne peux me résoudre aux adieux. Je sais bien qu'un ex.
Evet, geldik. Karşıda gördüğünüz yer Tiergarten olarak geçiyor. Çok harika. Çok güzel böyle bir park orman yani. Yürüyüş için, koşu için, piknik için harika bir alan. Bu tarafımızda Reichstag kalıyor ve bu tarafımızda Brandenburg Tor. Şimdi kapıdan içeri giriyoruz ya da bilmiyorum dışarı çıkıyoruz. Tam emin değilim. Ops. <laughs> Fotoğraf çekiniyorlardı ve bozdum biraz galiba. Evet, şimdi Berliner Dom ve Atlas Museum'a geldik. Burada böyle oturduk, biraz fotoğraf çektim. Şimdi Google'a öğlen yemeğine gidiyoruz. GDG'lerle buluşmak için. Böyle bir sürü farklı etkinlikler koymuşlardı aslında. Bu seneye özel aslında. Geçen sene Google I/O Connect'te bu tarz olaylar yoktu. Bu sene GDG'leri bir araya getirmek ve karıştırmak, birbirleri tanıştırmak için farklı farklı etkinlikler düzenlediler. Bugün de böyle aslında şey olarak geçiyor. GDG Mix olarak geçiyor. Mixer olarak geçiyor. Böyle sabahtan akşama kadar bir sürü farklı etkinlik vardı. İşte bisiklet turları, yürüyüş turları, piknik turları, scooter turu ve benzeri veya işte benim gideceğim Google'da öğlen yemeği turları. Ben bir tek bunda yer
De miel et je danse, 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 danse. Et dans le bruit, je cours et j'ai peur. Est-ce mon tour revient la douleur? Dans tout Paris, je m'abandonne et je m'envole, vole, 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 vole. Que d'espérance sur ce chemin, ton absence. J'ai beau trimer sans toi, ma vie n'est qu'un décor qui brille vide de sens.
Arkadaşlar biz Google ofisindeyiz. Öğle yemeğine geldik. Ege Kaan'la burada yemek yiyeceğiz. Google ofisinde Berlin'de. İlk deneyimimiz değil mi? Evet, benim de ilk deneyimim. Böyle arkadan yemekler aldık. Şu anda çok fazla çekmemize izin vermiyorlar. O yüzden. <laughs> And whole GDG teams. <laughs> Thank you.
We have another Follower vlogger.
Burada da Katya bize Google ofisini gösteriyor. Biraz yemeği erken bitirdiğimiz için bu kapıda Google sektöründen ayrıldığınızı gösteren bir kapı olarak gösteriliyor. Burada evet böyle biraz geziyoruz. Beklediğimden biraz daha küçük geldi bana. Böyle 3-4 katlıydı yanlış hatırlamıyorsam. Böyle aralarda insanların atıştırmalık alması gereken yerler vardı. Buraya da inmemizin sebebi fotoğraf çekinmemiz için. Burada böyle toplu çekindiğimiz fotoğrafı da bundan sonrasında buraya koyacağım. Kendi fotoğrafımı da koyacağım. Burada hep beraber böyle Katya'yla fotoğraf çekindik. Evet, şimdi de arkadaşımla buluşmaya geldim. Zehra ile, o da benim üniversitemdendi. İçeride olduğunu düşünüyorum. Bakalım. Döner yemeye geldik.
Saçımız başımız dağıldı.
<laughs> Çok rüzgar var.
Rüzgardan ölüyoruz.
Dönerden sonra alışveriş yapacağız. Alışverişten sonra ben event'e gideceğim.
Aynen.
Ama döner yiyeceğiz.
Hiçbir yere geç kalmayacağız.
<laughs>
Her şey zamanında. Hiç sıkıntı yok.
Ama döner yiyeceğiz.
Saati saat.
A few moments later.
Biz piknikçilik yapıyoruz şu anda. Gerçekten çok yorulduk. TV kulesinin önüne oturduk. Hava da güzelleşti. Yani saat 10 olmasına rağmen havanın aydınlığını görebiliyorsunuz. Yani harika bir şey. Bu yazın çok harika bir şeyken tabii ki kışın çok kötü oluyor. Yani çok erken hava kararıyor falan. Biraz depresif bir modda olabiliyoruz ama yazın çok güzel oluyor. Yani hatta ilerleyen günlerde böyle saat daha 10.30-11'e doğru falan kararıyor hava. Harika bir şey ya, anlatamam. Çok güzel gün doyasıya kullanabiliyorsunuz. Evet, poşetim yırtıldı.